Ala Resulillah ve ba'd. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin seksen dokuz ve doksan üçüncü ayet-i kerimeleri arasını bugünkü sohbetimizde şöyle bir tekrar edelim, hatırlayalım. Bugünkü nasibimizi Rabbimizin kelamından bu ayet-i kerimeler arasından almaya çalışalım inşallah. Evet, Yüce Rabbimiz burada buyuruyorlar ki Allah katından Yahudilere veya o zihniyette olan insanlara bir kitap geldiğinde, ki nasıl bir kitap? Yanlarında olanı tasdik eder. Efendim, daha önceki e, kitapları, daha önceki kitapları tasdik eder ve kafirlere karşı Cenab-ı Hakk'ın kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğunu ikrar eden bir kitap geldiğinde onlar bunu inkar ederler. Ayrıca onlara e, Allah-u Teala'nın varlığına, birliğine delalet eden deliller ulaştığında onu inkar ederler. Allah'ın laneti kafirler üzerinedir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve onların tavrını, onların nefislerini sattıkları şey, yani Allah-u Teala'nın indirdiği şeyi inkar edip satarak, ondan bir menfaat elde ederek yaptıkları bu alışveriş ne kadar da kötüdür. Böyle bir azgınlık olarak Cenab-ı Hakk'ın fazlından onlara indirdiğini, dilediği kullarından dilediğine Cenab-ı Hak bu ikramını yapıyor. Ona razı olmuyorlar. Diyorlar ki yani bu Abdullah'ın yetimi Muhammed Aleyhisselam'ı mı geldi gele gele? Haşa. Böyle bir tavır içerisine girenlerin hali ne kadar da kötüdür. Onlar gazap üzerine gazaba uğrayanlardır ve kafirler için Cenab-ı Hak muhin bir azap, böyle tesirli, şiddetli bir azap hazırlamıştır. Onlara Allah-u Teala'nın indirdiğine uyun dediklerinde şöyle derler: e bize indirilene uyarız, bunun arkasında, bunun dışında efendim ne varsa onları da inkar ederiz. Halbuki o inkar ettikleri şeyler, yani Kur'an-ı Kerim ve ayet-i kerimeler, Sure-i Celileler onların yanında olanları tasdik etmiş olarak onlara geliyorlardı. Rabbimiz buyuruyorlar ki ey Habibim onlara de ki madem siz çok iyi insanlarsınız, Allah'ın peygamberlerini daha önceden niye öldürdünüz? Madem ki iyi müminlerdiniz, Zekeriya Aleyhisselam'ı, Yahya Aleyhisselam'ı vesaire bunları neden öldürdünüz? Rabbimiz buyuruyorlar ki muhakkak Musa Aleyhisselam açık mucizelerle geldi. Sonra İsrailoğulları buzağı tanrı edildiler ve zalimlerden oldular. Biz sizden söz almamış mıydık? Tur Dağı'nı da üzerinize kaldırmıştık ve buyurmuştuk ki size verilenleri tutun, güçlü bir şekilde tutun ve işitin, duyun, dinleyin. Onlar da işittik ve isyan ettik demişlerdi. Allah-u Teala da bu tavırları dolayısıyla o buzağı heykelinin sevgisini onların kalplerine bıraktı.
Evet, onların emrettikleri şeyler ne kötüdür ve imanlarının onlara emrettiği şey ne kötüdür. Gerçekten inanıyorlarsa bu kötülüğün içerisinde efendim böylece nasıl bulunuyorlar? Cenab-ı Hak bir sorgulama sürecine sevk ediyor. Şimdi buradan anlıyoruz ki değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle Yahudileri İslam'a çağırdığında onu ve Kur'an-ı Kerim'i inkar ettiler. Yalnızca kendilerine indirilen Tevrat'a inanacaklarını söylediler. Aslında onlar Tevrat'ta da gereği gibi amel etmiyorlardı. Davranışları ona da aykırıydı. Çünkü mesela Tevrat'ta öldürmeyeceksin emri var. Geçmişte de öldürüyorlardı, hala da öldürmeye devam ediyorlar. Haksız bir şekilde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği bu işte Kur'an ayetleri, sureler ve efendim e, göstermiş olduğu mucizeler, e, yapılan savaşlar, mücadeleler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayı gerektiriyordu. Yani ümmi olan bir peygamberin bütün insanlığa meydan okuyarak dili Arapça olan bir kitap getirmesi ve hiçbir insanın, insan topluluklarının ona benzer bir kitap getirememesi bile Efendimizin peygamberliğini ispata yeterli bir durumda. Ama onlar e, ne diyelim altını dolduramadıkları gerekçelerle Tevrat'a inandıklarını filan söyleyerek iman etmediler. Buradan şunu anlıyoruz. Mümin imanın gereğini yerine getiren kimse olmalı. Yani Yahudiler efendim Tevrat'a inandık diyorlar, onun gibi yaşamıyorlar. Kur'an-ı Kerim geliyor, ona da Tevrat'a inanıyoruz diyerek oradan da vazgeçiyorlar. Şimdi biz de kendi durumumuzu sorgulamak durumundayız. Yani Rabbimizin kelamına inanıyorsak bizim hayatımız, yaşantımız inandığımız değerlerle şekil bulmalı. Böyle olmazsa yani inanıyoruz ama bir değeri kıymeti, değer harbiyesi olur mu kardeşim? Olmaz. İyilik Cenab-ı Hakk'ın peygamberler vasıtasıyla emrettiği şeydir. Kötülük de peygamberler vasıtasıyla sakındırdığı şeylerdir. Bu ayeti kerimelerden bunu da anlamış oluyoruz. Peki mümin kimdir o zaman? Mümin inanan, din adına tebliğ ettiği konularda Peygamber Aleyhisselam'ı tasdik eden kimse demektir. Rabbimiz hepimize gerçek manada mümini kamil olabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz böyle nefis, şeytan, dünya veya şeytanlaşmış insanlar dolayısıyla imandan taviz veren, dünya hesabı dolayısıyla imanını, amelini zayıf efendim tutan kesimlerden bizleri eylemesin. İşte Rabbimizin kelamı önümüzde. Eksiğiyle, kusuruyla bizim e, takınmamız gereken tavrımız nedir?
Ee, Rabbimizin kelamını okumak, anlamak, doğru anlamak, üzerinde düşünmek ve öğrendiğimiz hakikatlerle hayatımıza yön vermek. Bu formülü hiçbir zaman unutmayacağız kardeşlerim. Oku, düşün, anla ve yaşa. Rabbimiz hepimize bu manada imanı kamil ve ameli salih lütfeylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.
Evet.